Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bexay. Bugün sizlerle birlikte, gerçekten sizlerle birlikte T L, T L doğru yanlış etkinliği yapacağız. Sağ tarafımız doğru, sol tarafımız yanlış kısmı olacak.
Hoş geldiniz.
Görüyorsunuz, size selam veriyorlar. Sizler de beğenerek selama karşılık gelebilirsiniz arkadaşlar.
Aldım.
T A'nın kurucusu Sanker Paşa'dır sorusunu attım arkadaşlar. Yanlışa geçenler oldu. Sub-Zero. Herkes doğru yapmış oldu yani. Bu seferliğine herkes doğru yapmış oldu. Evet, şimdi herkes doğru. İkinci sorumuza geçelim. Bu, bu da yanlış bir soru arkadaşlar. Hatta o yüzden ben şöyle, bu da yanlış ama olsun. Bakalım. Bu biraz daha zor bir soru. Şimdi bunu sordum. Doğru mu yanlış mı? Tamam, hop hop geçti. Tamam, hop hopla Yusuf geçti. iki yüz on dokuz değil iki yüz dokuz yılında kurulmuş aslında arkadaşlar. Ee, Cacık geç, bir yere geç, tamam. Şimdi Yusuf'a eksi atıyorum. Eksi. Hop hop o da eksi. Bir de Skertlord'a eksi atıyorum. Böyle bir soru soracağım. Ya da bekleyin. Şöyle doğru bir soru sorayım. Hemen doğru bir soru geliyor. Yılın departmanı gerçekten de arkadaşlar askeri yargıtay seçilmiştir. Bu doğru. Gerçekten doğru. Şimdi yanlış diyen Cacık ve Boy'u eksi attık. Cevap doğru. İki kişi eksi aldılar. Sağ taraf doğru, sol taraf yanlış. Şimdi askeri yargıtay gerçekten de yılın departmanı seçildi arkadaşlar. Ee, şimdi çok kişinin yanılacağı bir soru atıyorum. Şu anki, e, şey adı nedir? Mareşal aslında Slayer Paşa. Ama, e, Mareşal eskiden Sanker Paşa'ydı. Şu an Sanker Paşa T A oldu. Direkt T A'nın kendisi oldu. Bence bunu yiyecekler. Bakın doğruya gitti bazı kişiler. Tamam. Şimdi, e, yanlış aslında doğru diyen Sub-Zero'ya şöyle hemen eksilerimizi atıyoruz. Boy ikinci eksisini aldı. Hobop da ikinci eksisini aldı. Tamam. Eksi bir ile başlayalım. Evet, doğru. Doğru. Eksi bir ile başlattık şu anda kendisini. Aynen, iki acımasız olur ama herkesin şu an neredeyse bir eksisi var. Şimdi bu doğru bir cevap. T A iki bin on sekizden bile eski arkadaşlar. Ama bunu İnanacak arkadaşlar vardır. Şimdi bu doğru. Yanlış diyen Hobop gidiyor. Evet, Hobop ne yazık ki gitti arkadaşlar. Hobop'un ismini silebiliriz. Hava kuvvetleri olan personellerimizi yolluyoruz. Evet, boy da birazdan çıkacaktır. Çıktığı zaman tamam. Şimdi tekrardan yerime geçtim. Güzel. T A iki bin on sekizden bile eski. Ee, şunu değiştireceğim ben. Şunu iki bin on sekiz yapacağım. iki bin on sekizden de eski ama olsun. Şimdi bakın bu soruya da inanacak kişiler vardır. Şu anki kamp ta Studios'un ilk kampı değil. Yanlış dedim. Tamam. Yerlerine geri geçebilirler. Yanlış bir soru aslında. Bakalım. Tamam, doğru bildiler. Yine eksileri yok. Fırat'a da bir eksi verelim. Fırat da katılsın. Şimdi bu şekilde bir soru sordum. Jandarma gerçekten de bin dokuz yüz yılından bile eski arkadaşlar. bin sekiz yüzlü bir tarihti tam hatırlamıyorum. Doğru dediler. Tamam, doğru. Gerçekten de doğru. bin sekiz yüzlü yıllarda jandarma kurulmuş arkadaşlar. Doğru. Evet, e, şu ana kadar güzel ilerliyorlar. Boyu da attık. Evet. Enes'in hiç eksisi yok bu arada. Tamam, artık ben kendi sorularımı sorabilirim. Hava kuvvetlerinin dört adet jeti vardır. Yanlış dediler. Skirt Lord eksi aldı. Çok geç çünkü cevap verdi. Bir tane daha yanlış soru soracağım. Ee, hızlıca cevap verecekler. yetmiş beş arkadaşlar. seksen değil. Soralım bakalım. Doğru mu bilecekler, yanlış mı? Bu yanlış. Ama T P'de de seksen miydi? seksen iki miydi? O yüzden yanlış diyebilirler. Yok demediler. Ö K B bir birim. Eskiden çok önceden branştı ama şu anda bir birim. Tamam, şimdi son olarak bir soru soracağım. Ya da iki üç daha tane daha soru sorayım. Bu yanlış. T A'nın en yüksek rütbesi T A rütbesidir arkadaşlar. Yanlış bu. Evet, Enes Fritizci hemen bir adet eksisini aldı arkadaşlar. Enes nerede? Yazık ya, Enes de bir eksi aldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Cacık ve Cacık da bir eksi aldı. Skirt da bir eksi aldı. Yanlış. Son çıkana eksi vereceğim bu arada. Gidip buradan <laughs> sayıyorlar. Son çıkan kişiye eksi vereceğim. Evet, son relay çıktı. Relay bir adet eksi alıyor. Tamam. Skirt dört da atıldı. Şimdi çok fazla kişinin bir adet eksisi var. Fırat da eksi almış. Fırat'ı da eksisini verdik.
Tamam. Bu arada bu tarz videoların devamı için like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Askeri inzibatın tek birimi var. O da Yıldırım Orduları. Yanlış dediler. Evet. Tamam. Şimdi diyelim ki bu arada özel kuvvetlerin gerçekten de K N T, Ö K B, S A S ve S A T olarak dört adet birimi var. Hadi bakalım. Doğru demeleri lazım. Evet. Relay eksi aldı arkadaşlar. Bakın bunu çok kişi bilmeyecektir ama iki bin on yedi yılında Ö K B kurulmadı. iki bin on yedi yılında Ö K B yoktu. Yanlış dediler. Tamam. Bakalım buna ne diyecekler. S M değil ama e, hava kuvvetleri ile kara kuvvetleri lideri şu an gerçekten de yakın olarak görev yapmaktadır. Bakın bu da şüpheye düşürücü bir soru. Bombalama ve akrobasi etkisi hançer biriminde yoktur. Sadece bombalama etkisi vardır. Evet. Cacık eksisini aldı. Cacık da elendi arkadaşlar. Cacığı da yolluyoruz.
Devler uzun aldı. Bu hayattaki tek akrabam gitti.
Böyle böyle gider mi?
Son kalan iki kişi parkurda götüreceğiz. Ee, geçen kişi o kişi olacak. Tamam şimdi. Evet, T A iki bin on yedi yılından sonra kurulmuştur dedi. T A iki bin on yedi yılından sonra kurulmuştur. Şimdi iki bin on yedi yılından sonra dediği zaman hani iki bin on sekizde kurulmuş gibi oluyor. Evet, yanlış. Gerçekten yanlış. Çünkü iki bin on yedi yılından sonra. Evet, şimdi S S alalım. Gerçekten de Yusuf kazandı arkadaşlar. Evet, bu videonun da böylece sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Gerçekten, e, çok iyi yarışmacılarımız vardı. Sona kadar dayandılar. E, ve gerçekten çok güzel bir video oldu. Bu arada sonraki videoya yirmi beş otuz like gelirse yapacağız. E, ve sonraki videoda büyük ihtimalle yeni mikrofonum olmuş olacak. Gerçekten sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Bu videolara katılmak için de bana D M'den ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semser sanki mermer.